Merhaba arkadaşlar. Ee, bazen şunu yaşıyor musunuz? Böyle boş bir gününüz var diyelim. Bu genelde böyle pazar günleri çok olur. Ee, ve o güne dair böyle hayalleriniz vardır. Ay bugün başımı dinleyeceğim ama çok güzel şeyler yapacağım. Bütün hafta yapamadığım şeyleri o gün yapacağım falan diye böyle büyük beklentilerle e, o günü iple çekersiniz. Mesela bu cumartesileri falan da çok olur, hafta sonları ya da yoğun bir e, günlerin ardından ilk gün falan da olur. Böyle esnek bir gündür. Tatil günü gibidir biraz kafanızda bu. E, bütün o ertelediğiniz pek çok ideallerinizi, işte keyif aktivitelerinizi, her şeyinizi o güne saklarsınız aslında. Hevesle o günü beklersiniz. Sonra o gün gelir çatar. E, böyle o gün gelip çatar ve o günü mahvedersiniz yani. Asla hayalinizdeki gibi olmaz o gün. Niye böyle oluyor arkadaşlar sizce? Yani o gün geldiği zaman o günün bereketini bir türlü yakalayamazsınız. E, bütün o kafanızda kurduğunuz idealler çöp olur. E, erken kalkacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hiçbir erken kalkamazsın atıyorum. Yataktan zor çıkarsın. İşte tamam yorgunluk birikmiştir de e, olay bence sadece yorgunluk değil. Böyle bir vizyon eksikliği mi desem, o da değil aslında. Vizyonun da var aslında ama böyle bir irade yorgunluğu mu desem, irade yorgunluğu var tabii ki. Zaten zor süreçlerden geçiyorsun, sıkı çalışıyorsun. Vücut da bir tatil istiyor, evet. Ama bence buradaki asıl fiziki yorgunluktan ziyade mental yorgunlukla baş etmek daha zor. Ee, genelde mesela biz doğru düzgün dinlenemiyoruz da bugünlerde. Mesela dinlenmek için ekranları kapatmak, cep telefonundan falan uzak kalmak gerekiyor. Halbuki bu tür günlerde saçma sapan videolar izliyoruz. Haber videoları, ne bileyim, ya da işte TikTok'ta, Instagram'da ya da işte Netflix'te, YouTube'da falan saçma sapan şeyler izliyorsun. İzlerken buluyorsun sen kendini mesela. Mindful değil ama mindless scrolling. Hani mindless scrolling diye bir şey var. Hakikaten böyle hiç düşünmeden TikTok'ta kaydır, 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 kaydır. Böyle beynin pelteye dönüyor zaten. Aynı şekilde Instagram'da, Reels'larda kaydır, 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 kaydır beynin pelteye dönüyor yani. Bu haberlerde de böyle, internette de böyle. Bir bakmışsın koca günü e, yok etmişsin. E, ben şu anda öyle bir günün daha sabahlarındayım. Yani böyle bugüne çok güzel umutlarla başladım. Kahvemi içtim bilmem ne falan ama böyle bir vizyon eksikliğim var. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Defterimi aldım, yazdım, bir şeyler çiziktirdim. Medium'da bir şeyler çiziktirdim. Hiçbirisinde hevesim yok.
Eee, böyle güne dair bir vizyon lazım bana. Aslında buradan nasıl çıkabilirim diye bir yandan düşünüyorum. Bir yandan da, eee, belki size de faydası olur. Bu tür durumlarda siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar o günü kurtarmak için? Yani mesela kötü bir başlangıç yapmışsın güne, tamam mı? İşte senin a hiç alakadar etmeyen haberlerle vaktini yok etmişsin zaten. Zaten dağılmışsın, tamam mı? Daha üstümü bile giyinmedim bak. Bir bardak kahvemi içtim ama o da beni odaklayamadı yani. Bir tür bir şekilde odaklanamadım. Eee, bir içimden bir ses diyor ki ay hemen bir git, eee, çoktandır gitmek istediğim bu kasabalar vardı ya demiryolundaki, al laptopunu eline, eee, hemen işte s-, kalıpların dışına çık. Eee, a, bu şey gibi, ha, yemyeşil çimenlerde al başını bir ilkbahar sabahı, eee, böyle koş çayırlarda, çimenlerde, eee, Pollyanna gibi böyle bir his geliyor bazen insana ama aman sonra da ne yapacağım be koşup da, aman havaya bak zaten bilmem ne falan diye kendi kendine şey yapıyorsun. Eee, ya da böyle bu her şeyde böyle oluyor değil mi? Mesela ay Substack'te kendi bültenimi yapsam ne güzel olur falan diye mesela kaç kere düşündüm ama sonra da kim uğraşacak? İşte yapacağın da ne olacak? Kimse abone olmayacak zaten. Hiçbir yere de varamayacaksın falan diye kendi kendime vazgeçiyorum. Mesela bu her şeyde böyle oluyor. Geçen, e, online bir çok güzel bir kurs açayım dedim. Teachable'da başladım yapmaya. Ay baktım ki işin pabuç bağlıymış yani. İstediğim gibi olmadı. İstediğim gibi ilerlemiyor falan. O şey de şu anda rafa kalktı yani. Ha, böyle bir sürü girişimimiz oluyor ya da heyecanımız oluyor. Arada böyle bir ilham geliyor. Bir geliyor bir gidiyor. <chuckles> Sorun orada. Bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor yani. O ilhamların devamı gelmiyor. Dolayısıyla böyle sürekli ittire kaktıra biz hayatta böyle her şeyi yapmak zorundayız aslında bir manada. E, böyle ilham falan beklersen yandın zaten. İlham dediğin bir var bir yok. E, dolayısıyla aslında ilhamı beklemeden kendi kendine çok disiplinli bir şekilde harekete geçebile-, e, geçirebileceğin sistemlerin olması gerekiyor. Bence bu bere-, günleri bereketli hale getirmek için, e, dinlenmek için de bir sistemin olmalı. Yani ekranlardan uzak kalmayı disiplin haline getirebildiğin, defterinle zaman geçirebildiğin, e, senin için önemli olan şeyleri yapabildiğin, bu egzersiz ol-, olabilir, işte gezmek olabilir. Bütün bunları cep telefonundan, ekranlardan uzak durarak, hakikaten hobilerinle uğraşarak ama böyle bütün bunları iradenle yaparak, e, ve hakikaten dinlenmenin de hakkını vererek yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde yeni projelere yelken açacaksak bu projelere, e, öyle bir yapmamız lazım ki bence, e, böyle sıra dışı hale getirmemiz lazım. Girişimci hale getirmemiz lazım. Biraz böyle e, heyecanlı bir challenge'a dönüştürmemiz lazım. Bence yapılabilecek şeylerden biri e, hackathon mantığıyla çok yoğun çalışmak bir seçenek bu. Mesela sıra dışı manyakça yapmak mesela. Sabahın köründe kalkmak, sabah dört, sabahın dördünde aç kahveni yap, deli gibi çalış mesela gidebildiğin kadar. Sonra günün ortasında uyu. Mesela hani böyle sıra dışı e, gün içerisinde yapmadığımız radikallikte şeyler yapmamız gerekiyor. Mesela hep evde çalışıyorsan al başını git dışarıya, bir kahve dükkanına git yani. Nero'ya falan git yani. Starbucks'tan nefret ederim ama Nero'ya gidilir yani. Güzel bir kahveni içersin. E, oturursun, çalışırsın yani. Böyle e, şeyi, rutini e, biraz e, boğmak gerekiyor. Rutin bize çünkü esir alan bir şey. Rutinin dışına çıkmak gerekiyor. Biraz dopamin vermek gerekiyor bünyeye, beyne. E, ama bunu yaparken daha etkili, verimli, stratejik hackathon'la yoğun çalışmak gerekiyor. Mesela bence kafamızda deadline'lar olmalı yani. Bu tür günlerde kafamızda bu ben kendime işte atıyorum on saat veriyorum. Bu on saatte şunları başaracağım. E, kendime müthiş bir operasyon kuruyorum. Ben defterlerimde böyle şeyleri çok yaparım yani. E, kendime bir operasyona da bir isim veriyorum mesela. Şöyle bir operasyon yapacağım. Medium'da işte draft eritme operasyonu atıyorum. E, Medium'da çok güzel yazılar yazma operasyonu. Ya da e, ne bileyim e, yani çoktandır çözmek istedim akademik yazma e, ve akademik kamp, motivasyon tazelenme operasyonu. Böyle bir güzel bir operasyon ismi verip bir deadline koyup kendimize e, mutlaka bunu işte on saat devam ettireceğim ben. Ya da yetmiş iki saatlik bir maraton olacak bu. Önümüzdeki üç günde bunu yapacağım. E, ve bunun sonucunda çıktı olarak, somut olarak şunu başarmak istiyorum deyip kendimize böyle zorlayarak hedefler vermemiz gerekiyor. Yoksa kendini zorlamayınca azıcık ittiriyorsun, bakıyorsun pabuç pahalı olmuyor ama vazgeçtim diyorsun. E, vaktini birazcık zaten beynini dağıttığın anda entropi öyle bir şey ki bu çağımızda dikkatin o kadar dağılır ki bir bakmışsın hiçbir şey başaramamışsın, hiçbir şey yapamamışsın. Bu çoktandır beklediğin o gün uçmuş, kaçmış, sabun köpüğü gibi avuçlarının arasından kaybolmuş gitmiş yani. Bunu ben o kadar defalarca yaşadım ki. Ee, bazen mesela çok yoğun bir günde ay keşke vaktim olsaydı dersin, yarım saat çalışırsın ama o yarım saat e, böyle tadı damağında kalır ya. Mesela o boş gününde bunu yapmaya çalışıyorsun, asla olmuyor mesela. Boş gününde bomboş geçiyor her şey ve üstelik daha da hevessiz oluyorsun. Daha da böyle aman bıktım ya, kendimden de bıktım, tatilden de bıktım, bugünden de bıktım, yapacağım işlerden de bıktım. Bir tane e-mail görüyorsun mesela, hevesin kaçırıyor. Aman bununla kim uğraşacak diyorsun, Allah kahretmesin diyorsun, bilmem ne. Ufacık bir sinek oluyor mesela.
O gözünde büyüyor, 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 dinozora dönüşüyor o sinek. Ben bununla nasıl baş edeceğim diyorsun. Böyle kaçıyorsun her şeyden falan. Böyle saçma sapan bir beynimiz var yani bizim. Dolayısıyla bu beyni e, düzenlemek için radikal çözümler gerekiyor. Ben ona inanıyorum. E, bu işte boş günleri, esnek günleri de tam tersine daha sistematik doldurmak gerekiyor. E, mesela radikal yapmak gerekiyor bunu. üç saat tam tatil yapacağım dememiz lazım ve bunu disiplinli bir tatile dönüştürmemiz lazım. Disiplinli tatil nasıl olur? Al yanına defterini, kitabını, neyse okuyacak şeyini. E, cep telefonunu da asla açma, git bir kahve dükkanına. Sadece ve sadece okuyacağım, yazacağım diyeceksin mesela. Yani gerçekten bunu bilinçli olarak yapacaksın. E, ya da kendine bir hackathon vereceksin, bir deadline vereceksin. Ben gerçekten bunu başarmak istiyorum. Buna bir operasyon vereceksin. Defterine güzel bir isim katacaksın. Bunu güzel bir şeye çevireceksin. Ve böyle yüzde yüz gideceksin yani. Yüzde doksan gitmek yok. Yüzde yüzünü yapacaksın. Lazer odakla gideceksin. Çılgınca yapacaksın. On, mesela yani iki saatle on saatlik işi bitireceğim diyeceksin. Böyle hakikaten radikal yapacaksın her şeyi. O zaman daha böyle başarılı olma şansın da yükseliyor. Ee, uğraştığın zaman, olmadığı zaman en azından yol almış oluyorsun. Bak bu çok önemli. E, momentuma girmiş oluyorsun. Flow deneyimi, akış deneyimi yaşamış oluyorsun. E, bu akış deneyimini hayatımızda başlatabilmek çok zor. Akış deneyimi nedir? Kendini böyle kaybettiğin kadar odaklı momentumla çalışabildiğin anlar sana verilmiş en büyük hediyeler. Buna akış deneyimi diyor, diyoruz. Csikszentmihalyi bu konuda kitap bile yazdı yani akış deneyimi. Her gün bence üç beş saatimizi en az böyle akış deneyiminde götürebilmemiz lazım. Bunun da yolu bence deadline koymak, çok e, disiplinli olmak, lazer odaklı ilerlemek, benim hedefim bu demek. Bir sürü hedef aynı anda yapmaya çalışmak yerine bir tanesine odaklanacaksın. Bir ya da iki öncelik en fazla olacak ve onu delicesine yapacaksın. E, çılgınca yapacaksın, deadline yapacaksın, hackathon'la yapacaksın, yoğun çalışarak yapacaksın. E, ve böyle sıra dışı, e, orijinal oyunlar içine katarak yapacaksın. Projeye dönüştürerek, o projeyi adım adım parçalayarak, yöneterek, böyle e, zevkli hale getirerek, beynine bunu bir oyun formatında vererek, challenge'a dönüştürerek, maratona dönüştürerek, bu maratonu yüz metre koşularına ufak ufak bölerek falan yapacaksın. Böyle yaparsanız arkadaşlar o zaman gerçekten bu işte esnek günleri kaçırmamış oluyorsunuz. Bu esnek günler geleceğinizi kurma günleri aslında. Kendinize yatırım günleri. Çok iyi değerlendirmeniz gereken günler, varlık üretme günleri, yenilik, icat üretme günleri. O, onun için bu günlerin kıymetini bilmek için ekstra böyle hassas olmak, disiplinli olmak gerekiyor. Yoksa e, böyle Can sıkıntısıyla bir bakmışın koca günler, bırak bir günü, bir sürü gün gider yani. Böyle bir sürü benim esnek olduğum zaman dilimleri vardır böyle. Bir bakmışsın, ay ben bu dört beş gün çok esnektim ya, ne yaptım? Hiçbir şey başaramamışım mesela. Çok canım sıkılıyor böyle şeylere. Ee, bunu tekrar tekrar yaşadığım için de, bunun çözümünün de ne olduğunu bildiğim için de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, çok da uzatmak istemiyorum. Ee, söyleyeceklerim bunlar da asıl. Ee, bu şekilde kısaca özetleyecek olursak deadline koymak gerekiyor. Ee, eğer ekranlardan uzak durmanız gerekiyorsa bunu disiplinli şekilde yapmak gerekiyor. Ee, evin dışına çıkmak gerekiyor. Kahve dükkanlarına gitmek gerekiyor. Yanınıza defter, kitap, okunacak ne varsa bilinçli olarak almanız gerekiyor. Ben bunu yapacağım demeniz gerekiyor. Bilinçli olarak kendinizi koordine etmeniz gerekiyor. Hedefinizi lazer odakla koymanız gerekiyor. on saatlik bir hackathon neyse işte onu çılgınca çalışıp oyuna çevirip deadline'la son tarih şu, ben bu deadline içerisinde şunu başaracağım deyip çok odakla, sistematik, pratik gitmek gerekiyor. Ve bütün bunları böyle bir oyuna dönüştürmek, maratona dönüştürmek gerekiyor. Bu flow, akış deneyimini biz hayatımızda e, e, sistematik olarak e, dizayn edebiliriz. Bunun dizayn etmenin yolu da lazer bir odaktan geçiyor. E, hayır diyebilmekten geçiyor. Bir sürü şeye hayır demen gerekiyor. E, sıradan şeylerin hepsine hayır demen gerekiyor. Toplantı koymaman gerekiyor. E, bir sürü şeye hayır. E, TikTok'a hayır, Instagram'a hayır, cep telefonuna hayır, YouTube'a hayır, neyse işte. Bütün bu platformlara hayır. E, sadece ve sadece proje, yapacağım projeye evet. E, ve onu da şu şekilde yapacağım. Deadline'la gideceğim. E, çok yoğun bir oyuna dönüştüreceğim ve hemen yapacağım. Şimdi harekete geçeceğim. Asla ertelemeyeceğim. Elimden gelenin en güzelini yapacağım. Bunu başardığımda da kendime çok güzel bir ödül vereceğim demeliyiz yani. Böyle bu şekilde hevesle e, yapmalıyız. E, rutinlerimizin dışına çıkmalıyız. E, her şeyi bazen tersine çevirmeliyiz. E, tazelik olsun diye hareket etmeliyiz sürekli. Hareket berekettir. Sürekli bir hareket getirmemiz gerekiyor her şeyimize. E, ortalığı düzenle, kendini düzenle, e, metabolizmanı hızlandır, evin dışına çık, yürüyüş yap, koş. E, böyle bir e, durgun su olma yani. Sürekli akan bir su olmamız lazım arkadaşlar bizim. Akan suda böyle çağlayarak, e, aksiyon alarak, aksiyonlarla kendimizi zorlayarak ancak böyle bir yerlere varabiliriz. E, heves gelmesini bekleme, ilham gelmesini bekleme. İlham ancak çalıştıktan, kendini zorladıktan sonra gelecek bir şey. Bak bu çok önemli. Ufacık başlaman gerekiyor. Her ne yapacaksan korkma, beynin korkuyor işte. Korkutma beynini. Ufacık başla. E, Ben on beş dakika uğraşacağım de. Sadece on beş dakika. O on beş dakikayı güzelce yap. on beş dakikada kim bilir sana ne kapılar açılacak. Açılmasa bile, e, ilerlemiş olacaksın. Kendini zorlaya, ittire, kaktıra. Bazen kendini ittirmen, kaktırman lazım arkadaşım. Bak bu çok önemli. İttire, kaktıra oluyor bu işler. Bu flow deneyimi diyoruz ya, akış deneyimi. Ya o akış deneyimi kendiliğinden gelmiyor kardeşim. Önce bir ittireceksin, kaktıracaksın. E, duran madde durmaya devam eder. İttireceğin zaman da itmeye devam edersin. O kendi kendine gider bir yerden sonra. Yani, e, duran koca bir taş düşünün. Siz böylesiniz aslında. Yani benim beynim de böyle. Duran koca bir taş gibi yani. O beyni akışkan hale getirmek, akış deneyimi haline getirmek için o taşı bir ittirmek gerekiyor yani. Newton kanunları bunlar değil mi? En temel kanunlar, termodinamik kanunları. İttireceksin o taşı. İttire kaktıra o taşı yerinden kaldırdıktan sonra o ittirme kaktırma niye? Beyninde çünkü inat var. Beyninde kararsızlık var, korku var, e, dikkat dağınıklığı var. Türlü türlü hastalık var. Beynimiz normal beyin değil yani, hastalıklı beyinler artık modern beyinler bence hastalıklı beyinler yani. Normal çalışmıyor. A D H D gibi beynimiz zaten. kırk tane maymun var, tilki var aynı anda birbirinin kuyruğuna basıyor hepsi. Hepsi bir, birbiriyle karma çorman bir çorba gibi bir beynimiz var zaten. Dolayısıyla böyle bir beyinde sen e, gerçekten dikkatini, lazer odağını e, harekete geçirebilmek için, bir şeye odaklanabilmek için gerçekten büyük bir mücadele vermen gerekiyor. İşte o da o büyük taşı ittirme kaktırma meselesi. Beynini ittireceksin, kaktıracaksın yani. Böyle gerçekten zorlayacaksın. Ee, hoşuma gitmese de diyeceksin. Başlıyorum diyeceksin. Olduğu kadar diyeceksin. Ufacık başlayacaksın. Parçalara ayıracaksın. Ee, lazer odaklı. Şu an bunu bir oyuna çevirerek hadi bir on beş dakika beynini de korkutmadan fazla. Bir on beş dakika oyna bakalım, oyalan bakalım. Aa, bir bakıyorsun zevkli hale gelecek yani bir yerden sonra. Ama o çalana kadar e, ekranla uğraşmayacaksın. Telef- telefonunu bir kenara bırakacaksın. İşte o taş gidene kadar böyle bir kafanda lazer odaklı ben ne yapmaya çalışıyorum? Niye yapıyorum bunu? Ee, kendini kaydet, sesini kaydet gerekirse. Kameraya al yani. Ya da defterine yaz, kendine bir mektup yaz. Ben bunu niye yapıyorum? Amacım ne? Hedefim, stratejim, odağım ne? Deadline'ım ne? Ne kadar saat uğraşacağım? Hedefim ne? Böyle bunlar lazer odaklı, net olursa asla da onun dışına çıkma yani ondan sonra. O işte tamam, ittirme kaktırma başladı yani. İlk yarım saatte zorlanacaksın belki ama yarım saatten sonra bir bakacaksın açıldıktan sonra gerisi kolay. Yani o yapman gereken ne iş varsa yapmış, bitirmiş olacaksın yani zaten.
E, ve böyle arkadaşlar hevesiniz çok iyi bir yere geldikten sonra da onu e, zirvede bir yerde bırakın. Aklınızda güzel hedefler, idealler, e, fikirler varsa onları da mutlaka kaydedin. Zirvede bir yerde bırakın ki e, böyle e, mola verdikten mola, mola verdikten sonra aynı hevesle devam edebilirsiniz. Bazen de şöyle oluyor. Kendini zorladıktan sonra mesela açıldın, çok güzel çalıştın. Fazla zorlayıp fazla yorduğun zaman bu sefer hiç dönmek istemiyorsun. Onun için bir yerde tatlı bir yerde bırakmak gerekiyor. Zirvede bırakmak gerekiyor. Bu da bence çok önemli. İşte ben bunları e, uygulamaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda böyle sabahımı iyi geçirmedim. Birkaç saatim çöpe gitti. E, kendimi e, işte haberlere, gereksiz şeylere odaklayarak bir baktım ki e, zaten Türk haber siteleri şunlar bunlar bunlarla uğraştıysanız böyle hayatınız çöp oluyor yani. Hemen kendime kendime geliyorum. Fahri kendine gel. E, böyle senin bu saçma sapan internette ayıracak vaktin yok yani. Haberlerle ayıracak vaktin yok. Bu haberlerin sana hiçbir faydası yok. Yok bu haberlerin hiçbir faydası. Türkiye'nin gündemine sana hiçbir faydası yok. Kendi gündemine döneceksin yani. Yatırımların, icatların, keşiflerin, makalelerin, e, yazacağın yazılar, Medium makalelerin, YouTube videoların seni bekliyor. E, Sen ancak böyle üretken olabilirsin. Memleketine de, dünyaya da, kendine de böyle çok daha faydan olur diyorum. Fahri kendine gel. Bu boşa geçmiş bir sabahım vardı arkadaşlar. O boşa geçmiş sabahın ardından bu videoyu yaptım. Bu video yapmak bana iyi geldi. Melhem oldu, yara ol, yaralarıma melhem oldu. Umarım size de melhem olur. Hemen uygulamaya geçmek istiyorum. Şimdi kapatıyorum videoyu. Gerçekten kafamda e, bir plan yapacağım. Yarım saat. Ben gerçekten bugün neyi başarmak istiyorum? Buna göre yanıma defterimi, laptopumu falan alacağım, dışarıya çıkacağım. Giyineceğim üstümü ve bu lazer odaklı buna ilerleyeceğim. Gerekirse tren yoluna gideceğim, başka bir trenle başka bir kasabaya gidip çalışacağım yani. O kadar gözümü şey yaptım. Ee, böyle sıra dışı bir şey yapmam gerektiğini kendime sinyal olarak verdim. Sıra dışı olmak için de rutinlerimin dışına çıkmam gerekiyor. Çok sıkıldım çünkü evde. Evden, kendimden, gündemlerden, Türkiye'den, işte bu Türkiye'de değilim ama bu gündem beni bırakmıyor yani. Korkunç yani. Bırakmam lazım artık o gündemleri. Kendi gündemime odaklanmam lazım. Çünkü e, ancak böyle verimli olabilirim. E, dolayısıyla kendi oyunlarıma odaklanacağım. Kendi makalelerime odaklanacağım. Kendi icatlarıma, kendi varlık üretme sistemlerime odaklanacağım. Kendi girişimciliğime odaklanacağım. Yeter artık Fahri. Kendine gel. Videoyu kapatıyorum, başlıyorum. Bu da benim odaklanma videom olsun diye yaptım. Size de muhakkak faydası olacaktır arkadaşlar. Uygularsanız bu dediklerimi. Hoşça kalın. Teşekkür ederim. Ay böyle yoldaş oldunuz be. İyi oldu vallahi, bunları paylaştım sizinle de. Ee, Yani kendime konuşuyorum bir yandan, bir yandan da size konuşuyorum. Bence çok faydalı oluyor. Bilmiyorum. Ben sürekli insanın kendisine, bunu bildiğimiz şeyler hepsi ama kendine sürekli bunları hatırlatman gerekiyor. Çünkü beynin normal bir beyin değil yani. Kendine sürekli bunları tekrar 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 sıka sıka böyle zorlaya zorlaya e, yapman gerekiyor arkadaşlar. E, ancak böyle e, bu ittire kaktıra bu işler başlı, başlayınca böyle devamı geliyor ama başlamak zor işte yani. Onun için ilk yarım saat her zaman çok zordur. İşte ben şimdi o ilk yarım saate giriş yapacağım. Ee, ve kendimi toparlayacağım. Kendimi tazeleyeceğim. Kendimi yenileyeceğim. Çok güzel bir şekilde bu kötü giden günümü e, çok daha iyi bir güne çevireceğim. Bu benim elimde ve bunu başaracağım. Ee, hadi Fahri, yaparsın sen. Siz de yaparsınız arkadaşlar. Hadi başlayın. Hoşça kalın.